Ergene'mize hayırlı olsun. Kıymetli Ergeneli hemşerilerimiz, Ergene'de ulaşım ağımıza can verecek, vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştıracak, en önemlisi can güvenliğini sağlayacak, ölümlü kazalarımıza son verecek bir projemizi daha hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ulaştırma Bakanımız Ergene'mize geldiğinde projemizi sunmuştuk. Sonrasında bizlerden hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Cumhurbaşkanımıza ziyaretimizde projemizi kendilerine sunarak desteğini aldık. Ergene ilçemizin tüm mahallelerinden D yüz karayoluna bağlantımız olacak. Hem Çorlu ilçemizden hem de Ergene ilçemizden girişler sağlanacak. Ergene Devlet Hastanemizin giriş ve çıkışı daha kolay, daha konforlu hale gelecek. Bununla ilgili teknik bilgi almak için kıymetli proje sorumlumuz Can Bey yanımızda, bilgiyi kendisinden alacağız.
Başkanım öncelikle hayırlı olsun. Sizlerin sayesinde karayolunun bağlantısını hem hastanemize hem vatandaşlarımıza hizmeti sunmak için biz de çalışmalarımıza bugün itibariyle inşallah başlayacağız.
Sağ olun.
Hem Çorlu yönünden hem de Ergene yönünden Cumhuriyet Mahallesi ve Yeşiltepe Mahallesi'ne karayolundan bağlantı yaparak bir tarafta da birer kilometrelik yol bağlantısı yapılacak, yaya ulaşımı yapılacak ve vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde hastanemize ulaşmasını sağlayacağız inşallah. Başkanım, projemiz bu noktadan başlıyor. Çorlu suyunun olduğu noktadan. Buradan bir kavşak bölgesi oluşturarak hastanemize yan yol bağlantısı yapacağız.
Hı hı.
Ve aynı doğrultuda devam ederek alt geçidimizde bir kavşak oluşturarak hem Yeşiltepe Mahallesi'ni hem de Cumhuriyet Mahallesi'nin olduğu bölgede birbirine geçişini sağlayacağız. Aynı şekilde karşı tarafında da yine karayolundan bağlantımızı sağlayarak bu bölgede ortalama bir kilometrelik karayolu bağlantısını da oluşturarak vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde, rahat bir şekilde hastanemize ulaşmasını ve aynı şekilde karayolundan mahallelere ulaşımı sağlayacağız bu noktada.
Hı hı.
Bir diğer projemiz de yaklaşık altı yüz metre ileride bir köprülü karayolu geçidimiz var. Bu noktada da hem Çorlu'dan gelen hem de Ergene bölgesinden gelen, Ergene ilçesinden gelen karayolunu takip eden vatandaşlarımız hem Cumhuriyet Mahallesi'ne hem Yeşiltepe Mahallesi'ne bağlantı yollarıyla birlikte daha rahat ulaşım sağlayacaklar.
Hayırlı olsun Ergene'mize.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun. Hayırlı olsun. Bu proje sadece bir yol değil, Ergene'nin geleceğine uzanan güçlü bir adım. Vatandaşlarımızın günlük yaşamını kolaylaştıracak, ilçemizin gelişimine ivme kazandıracak bu önemli ulaşım hattı Ergene'mizin modernleşme yolunda bir dönüm noktası olacak. Ergene Belediyesi olarak her mahallemize dokunan hizmetlerle daha yaşanabilir, daha erişilebilir bir kent inşa etmeye devam ediyoruz. Ergene'miz için varız, Ergene'miz için başarırız.